Bozkurt'tan kimler rahatsız olmaktadır? Amerika rahatsız olmaktadır. Rusya rahatsız olmaktadır. Çin rahatsız olmaktadır. Emperyalist bütün güçler, geçmişin Haçlıları, günümüzün emperyalistleri rahatsız olmaktadır. Beyefendi, acaba siz neden rahatsız olmaktasınız? Milletimize karşı, bayrağımıza karşı, Türklüğümüze karşı, Atatürk'ün aziz hatırasına karşı bir rahatsızlığınız mı vardır? Bunların bir an önce kendisi tarafından açıklanmasını bekliyoruz. Bu konuda da bütün yasal haklarımızı kullanacağız, gerekli girişimleri yapacağız. Bu konuda Alanyalı hemşehrilerimiz müsterih olsunlar. Tekrar bizlere destek verdiğiniz için, bugün burada bizlere katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ne Amerika, ne Rusya, ne Çin, her şey Türk'e göre Türk için. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizden Allah razı olsun.